bin dokuz yüz elli sekiz yılı sizin hayatınızda önemli bir tarih olabilir mi?
Evet. Akademiye giriş yılım. Evet.
Bir yol ayrımı, bir dönemeç, hem resim sanatıyla hem de oyunculukla tanıştığınız yıl desem?
Evet. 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 Eee, şöyle ki e, benim çok eski, yani ilkokula dayanan bir tiyatro aşkım var. E, aynı anda da resim. Ve şöyle bir şey, ailem ayrıldığı için annem babam e, bir tarihte beni ilkokulda yatılı okuttular. E, o okuldaki hocalarımın, yani şimdi onları e, şeyle, saygıyla anmak istiyorum. Onların da herhalde sanata merakları vardı. Ben o yalnızlığımı o okulda e, ve hakikaten zor zamanları e, resme olan merakım ve e, bir tiyatro salonu vardı. Oradaki yazdığım oyun ve oynadığım, oynamaya çalıştıklarımla falan giderdim. Ve ciddi bir dayanaktı o. E, ve hep bu şey, bu, bu iki, iki sevgi her zaman yanımda oldu. Yani birbiriyle e, aynı değerde oldu. Tabii ama resim daha fırsatlı bir yer. Çünkü çok yalnız kaldığım zamanlar, bütün çocukluğum biraz yalnızlıkla geçti. O noktada en büyük dayanak resimdi. Fakat herhalde gözlem her iki sanat içinde en önemli olan, e, ciddi bir gözlemciyim.
Hı hı. Aslında önceleri o gözlem yeteneğinizi, e, daha çok, e, tiyatroya yönlendiriyorsunuz, akademiye giriyorsunuz ama bir dönem akademiyi bırakıp gidiyorsunuz.
Hmm. Evet, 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 gidiyorum.
E, sonradan, e, belki, e, sizi yeniden resme kazanmakta tiyatro rol oynamış olabilir diye düşünüyorum.
Evet, evet. Geri döndüm. Evet, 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 öyle oldu. Ee, çünkü ben akademiye girdiğim zaman beklediğim resmi bulmadım. Yani oradaki eğitimde e, çok uzağımdaydım. Ama ben resmi o zaman anlıyor muydum derseniz doğrusu anlamıyordum. Sezgilerimle. Fakat ailemde e, resim vardı. Yani ben gözümü açtığım zaman aile evimizde ciddi resim gördüm. Yani halam e, akademidendi, sonra Almanya'da Berlin Akademisi'ne bir süre okumuş ve Türk resminin ustaları bizim evimizde vardı, ustalarının resmi. Yani Feyhaman Duran, evet o vardı.
O kültür ortamı içinde büyüdünüz.
Dolayısıyla bir e, doğru görgüm vardı.
Ee, sonra o yılları, yani çocukluk yıllarımı hatırladım da önem verdiğim şeyler aslında sonra öğrendiklerimle anladığım ciddi şeylermiş. O önem verdiklerimden utanmadım sonra. O önem verdiğim şeyler doğruymuş, doğrulandı bilgimle. Ama bunu adını koymak epey bir zaman aldı. Ve akademide onu bulamayınca e, hemen o yıllarda Türk tiyatrosunun amatör tiyatrolarının altın yıllarıydı, altmışlı yıllar sonra. Gerçekte eğer daha sonraki politik e, ciddi kazımalar olmasaydı, bütün o gençlik, bütün o dinamik Türkiye'yi çok başka bir noktaya taşıyacaktı ki arada sadece bir değil birkaç sefer büyük tırpanlamalar. Ve e, ben e, bütün e, o elli sekiz yıllarından itibaren akademiye girmemle beraber, onun öncesinde başlamıştı zaten tiyatro denemelerim. E, işte Haldun Dormen e, cep tiyatrosunda kurs veriyor, oradayız. Ondan sonra Bektan Algan geliyor. Bektan Algan'la ciddi bir e, aktör stüdyo çalışması, Amerikalı e, yazar hocalarla falan. E, ve hakikaten şunu öğrendim ben. Sanatta e, dil yanında, yani sanatın kendi özel dili yanında düşüncenin oluşturulması meselesi. Buna maalesef akademide o noktada öyle bir sanat eğitimi içinde yer verilmiyordu ve de belki oydu beni biraz uzak tutan.
Evet. Ki siz resmin mantığını, e, tiyatroda, e, kavradım, e, diyen bir ressamsınız ama iyi ki akademiye geri dönüyorsunuz ve bir dönem, e, akademiyi bırakmanız ve daha sonra akademi eğitimine muhalif tavrınıza rağmen akademiyi birincilikle, e, bitiriyorsunuz.
Evet, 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 evet. Evet, o bir garip bir şeydir çünkü bana hiçbir zaman doğru dürüst bir not vermemişlerdir.
Evet.
Ve de vermeme nedenlerini de beni öğrenci tavrında bulmamaları, özellikle biraz fazla sanatçı tavrında bulmalarıydı. Ve en e, hiç beklemediğim zaman da bitirirken bana tam e, üst not verdiler.
Evet.
E, şimdi bunların tabii farklı önemleri var ama e, resim, e, mesela hangisi sizin işiniz derseniz tabii ki resim.